Herkese selam. YouTube Tube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda yeniden karşınızdayız. Kanal 7'nin yeni dizisi başlayacak. Yeni dizimizin adı Zerhun. Zerhun dizisinin başrol oyuncusundan kareler geldi. Ben de anında sizlerle paylaşıyorum. Bakalım yeni dizimiz nasıl olacak? Yeni dizimiz Kanal 7'nin yeni dizisi Mardin'de çekimleri devam ediyor ve anlaşılan dizi masal gibi bir dizi olacak. Diziden görüntüler geldikçe paylaşacağız. Hoşçakalın.